Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hükümetlerin asıl olarak yapması gereken borç almadan, milletin geleceğine ipotek koymadan, ilave vergiler oluşturmadan, milletin üzerine yük yüklemeden kaynak üretmek ve bu kaynakla ülkesine, milletine hizmet etmektir. Esas olan milletin sırtından, milletten kısarak değil, millete yük yüklemeden kaynak üretmektir. Ancak maalesef ki AK Parti MHP koalisyon hükümeti getirmeye çalıştığı kıdem tazminatı uygulamasıyla çalışanın sırtından kaynak elde etme, işçinin emeğinden keserek kaynak üretme yoluna gitmektedir. AK Parti MHP koalisyon hükümeti bu getirmeye çalıştığı yeni uygulamayla işçilerin emekleri karşılığındaki hakkı olan bir senede 30 günlük kıdem tazminatı ödeneğinin 11 gününe ortak olmaktadır. Hükümet 11 günlük ödeneği fona aktararak işçinin sırtından ekonomik kaynak oluşturmaya çalışmaktadır. Bu uygulamayla kıdem tazminatının 11 günlük ödeneği karşılığı işçilerin maaşlarından yaklaşık %3 kesinti yapılacak ve bu kesintiler fonda toplanacak. Böylece hükümet zahmetsiz bir şekilde işçilerin sırtından, çalışanların sırtından kendisine ekonomik kaynak oluşturmuş olacak. Ülkemizdeki milyonlarca işçinin zaten hiçbir tasarruf yapacak güçleri yokken, tasarrufu bırakın ay başını dahi getiremezlerken, geçim derdi altında inlerken böyle bir mecburi kesintiye, böyle bir mecburi tasarrufa zorlanmaları, maaşlarından yeni bir kesinti daha yapılması geçim dertlerini daha da arttıracak. Zaten ezilen emekçiyi daha da ezecek, milyonlarca çalışan ve aileleri daha fazla banka kredisi ve borca itilmiş olacak. Elin Amerikalısı Cargill şirketine özel düzenlemelerle vergi muafiyeti getiren, geçmiş yıllarda bir büyük holdingin yüz milyonlarca liralık vergi borcunu bir kalemde silen iktidar, şimdi gelmiş işçinin, emekçinin maaşından keserek kendine kaynak oluşturmaya çalışıyor. 18 senede tam 170 tane devlet kuruluşu sattınız. Yetmedi, elde avuçta kalan varlıkların hepsini varlık fonuna aktarıp, ipotek ettirip bu varlıkların üzerinden de borçlandınız. Bu da yetmedi, Merkez Bankası'nın kara günler için saklanan ihtiyat akçesini de kullanıp bitirdiniz. Bunlar da yetmedi, Cumhuriyet tarihinde ilk defa daha çok borçlanmak için Borçlanma Genel Müdürlüğü'nü kurdunuz. 2019 yılında 278 milyar lira, son 22 ayda 556 milyar lira borçlanarak borçlanma rekoru kırdınız. Kamunun borcunu 18 senede 250 milyar dolar arttırdınız. Bunların hiçbiri yetmedi. Şimdi de zaten açlık sınırında asgari ücret alan işçinin maaşından ne kesebiliriz hesabını yapıyorsun. Yazıktır ve günahtır.
Kaynak lazım olduğunda borç al, bu borcun faizini de millete yükle, milletin alın terinden, emeğinden kes mantığıyla bir yere varılmaz. Borç, faiz, zam, vergi ekonomisiyle bir yere varılmaz. Bu gidişin sonu iflastır. Borçsuz, zamsız, vergisiz, milletin ekmeğinden kesinti yapmadan kaynak üretip bu kaynağı adil bir şekilde paylaştırmadan kurtuluş olmaz. Bu kaynağı 18 senedir üretemediniz. Bundan sonra da üretemeyecekseniz burada bu kaynağı bulmuş ve kitabını yazarak ortaya koymuş Yeniden Refah Partisi var. Yeniden Refah Partimizin milli kaynak paketlerini buyurun siz uygulayın. Yeter ki bu milletin derdine derman olsun. Ama eğer biz borç ve faiz ekonomisine devam edeceğiz diyorsanız en kısa zamanda biz geleceğiz ve milli kaynak paketlerimizi uygulamaya koyarak borç ve faiz ekonomisi yerine üretim, istihdam, ihracat ekonomisini uygulayarak milletimizi bu ekonomik buhrandan kurtaracağız inşallah.